İnsancıl hümanist kuramları görelim. Bir benlik kuramını göreceğiz. Daha sonra da ihtiyaçlar hiyerarşisini. Biraz önceki izlediğin videoda hocam o 5-6 dakikalık videoda zaten bundan bahsetmiştim ben. Benlik kuramı Rogers ortaya koymuştu. Kendini gerçekleştirme süreci vardı. Öğretmen öğrencinin kendini keşfetmesini ve potansiyelini ortaya çıkarmasını sağlıyordu. İşte başarısız bir öğrenciye sen bunu yapabilirsin, hadi yap bakalım demesi, potansiyelini ortaya çıkartması gibi. Ve ihtiyaçlar hiyerarşisinde de bir basamakta karşılanmayan bir ihtiyaç varsa diğer basamağa, diğer bölüme geçilemiyordu. Diğer hiyerarşik basamağa geçiş yoktu. Bunu söylemiştik. Detaylandırıyorum. Şimdi insancıl hümanist yaklaşımların özelliklerini söyleyelim. Bir defa bunlar doğuştan iyi, olumlu potansiyele sahip, gelişme gücünü kendinden alan bir yaklaşıma sahiptir. Yani insanı temel alan bir yaklaşıma sahiptir. İnsancıl hümanist yaklaşımlar. Hümanizm zaten biliyorsunuz hayatı toz pembe görmek, insancıl yaklaşımdır. Bireysel farklılıkların olduğunu, insanların birbirinden farklı olduğunu, bütün olarak değerlendirilemeyeceğini söyler bu insanlar. İnsancıl yaklaşım, hümanist kuramı savunanlar. İnsan kendisinden, davranışlarından, oluşturacağı kişiliğinden kendisi sorumludur. Kendi sorumluluğundadır her şeyi ve hayatı kendisi için yaşamaya değer, anlamlı hale getirmek için çalışır. Bunun aslında savunucusu, bunu benimseyen de kişinin kendisidir. Yani hayatı güzel bir hale getirme işi yine kişinin kendisine kalır. İnsanın doğumla başlayan ve ölümle devam eden bir süreçte belli ihtiyaçları vardır. Belli ihtiyaçları vardır. Sona eren süreçte belli ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçlar gereksinimlerdir. Bir gereksinim karşılanmadan diğer bir gereksinime geçemiyoruz. Şimdi hümanist yaklaşımın temel ilkeleri insan doğası. İnsan doğası gereği iyidir. Benlik kavramı, ondan sonra insanda yaşantıları düzenleyen, bütünleştiren ve tepkileri belirleyen bir benlik kavramı önemlidir. İnsan kendini özgürce yönetme, yön verme ve kendini denetleme gücüne sahiptir. Öz denetim bu. Öznel algılama, insan uyarıcılara karşı kendi öznel algılamasına göre tepkide bulunur ve her insanın kendi algılaması farklıdır. Yani bir uyarıcı var hocam. Yanımda sen varsın, sen farklı algılayabilirsin, ben farklı algılayabilirim. Bu öznel algılamayla ilgili. Ve kendini gerçekleştirme, gelişme ve kendini gerçekleştirme bireyin temel içgüdüsünde bulunuyor. Dolayısıyla insan kendini gerçekleştirmek için sürekli bir gayret içerisinde bulunuyor. İnsan basit yapılara sahip olan hayvanların aksine karmaşık bir yapıyı içinde barındırır. Maslow ve hümanist yaklaşım. Maslow daha çok sağlıklı kişiliğin nasıl oluştuğu üzerinde çalışmıştır. Sağlıklı bir kişiliğin gelişebilmesi için gerekli olan ihtiyaçlardan oluşan piramit biçiminde bir ihtiyaçlar hiyerarşisi geliştirmiş ve bu hiyerarşinin tepesinde bulunan kendini gerçekleştirme kavramı üzerinde durmuştur. Şimdi kendini gerçekleştirme ihtiyacı, saygı ihtiyacı, ait olma, güvenlik ihtiyacı ve fizyolojik ihtiyaçlar. Bakın şimdi. Burayı okuyun tabii, durdurun ama şuraya bakar mısınız? Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi bu işte. Bakın en alt basamaktan en üst basamağa doğru. Birinci basamaktaki bir ihtiyaç giderilmeden ikinciye, ikincisi giderilmeden diğerine, diğeri giderilmeden diğerine en üste çıkamıyorsun. Yani bizim yaşamamız için olmazsa olmaz şeyler var değil mi? Fizyolojik ihtiyaçlarımız. Nefes alma, yeme, içme, uyuma gibi şeyler. Bunlar fizyolojik ihtiyaçlar birinci basamakta. Bunlar gerçekleştirilmeden güvenlik ihtiyacına geçemiyoruz. Bunlar gerçekleştirildiyse eğer kendimizi güvende hissedeceğimiz bir yer ararız, değil mi? Daha sonra kendimizi güvende hissettiysek eğer başkalarıyla ilişki kurmaya, onlarla kendimizi kabul ettirtmeye çalışırız. Bir yere ait olmaya çalışırız. Bir sosyal gruba bağlı olmaya çalışırız. Bu da ait olma ve sevgi ihtiyacıdır. Bunu gerçekleştirdikten sonra ne vardır? Ait olduğumuz yerde biz saygın bir kişiliğe mi sahibiz? Prestij, başarı, yeterli olmak, başkaları tarafından takdir edilmek, sevgisini kazanmak. Bu da değer ihtiyaçları ve tüm bunları gerçekleştirdiysek eğer kendini gerçekleştirme ihtiyaçları ortaya çıkıyor. Bu da işte kişisel başarı, kişinin potansiyelini ortaya çıkarması. Bu da en son basamaktır. İhtiyaçlar hiyerarşisi dediğimiz şey bu. Kendini gerçekleştiren bireyin özellikleri. Kendini gerçekleştiren birey neredeydi? Hocam bak şimdi neredeydi hemen söylüyorum. Bir önceki slaytta, yani şurada, bakın görüyor musunuz? Şuradaydı kendini gerçekleştiren. Yani fizyolojik ihtiyaçlar, güvenlik ihtiyaçları, ait olma, sevgi ve değer ihtiyaçları giderildikten sonra kendini gerçekleştirme var. Burada Kendini ve başkalarını olduğu gibi kabul eder, kendini gerçekleştiren birey. İçinden geldiği gibi davranır. Kendi dışındaki sorunlarla da ilgilenir. Kendini gerçekleştiren birey. Kendi kendine yeterli olabilir ve gerektiğinde çevreden bağımsız davranabilir. Yaşamda amaç ve araçlar arasında ayrım yapabilir. Derin ilişkiler kurabilir. Gerçeği olduğu gibi algılar. Ondan sonra arzu, beklenti ve ön yargılardan bağımsız olarak gerçekleri algılayabilir. Yaratıcıdır. Yaşamında özgün eserler verebilir. Kendisine has eserler ortaya koyabilir. Ondan sonra kendisine güvendiği gibi başkalarına da güvenir ve başkalarının kendisine güvenmesiyle birlikte saygı görür insanların arasında ve hoşgörülü bir insandır. Aşırı toplumsal kalıplaşmaya karşı dirençlidir. Yani bireysellik biraz daha ön plandadır. Ve eleştiriye açıktır, açık fikirlik vardır dedik ve bu bölümümüzde bitirdik. Görüşmek üzere.